Evet, yazın sıcak bir mevsim yaşıyoruz ve aslında sosyal mesafeler belki bağ bahçeye gideceğiz, köye gideceğiz biraz daha uzayacak ama kış mevsiminin ve sonbaharın nasıl bir handikapı var ki ikinci dalgadan dolayı bu mevsime işaret ediliyor ve endişe ediliyor?
Kışın şöyle bir özelliği var Hasan Bey. Bir kere kışın biz zaten gribal enfeksiyonlarda ya da başka enfeksiyonlardan bir şekilde bir yoğunluk yaşıyoruz biz sağlık ekibi olarak.
Evet.
Yani Eylül ayından ortalama Şubat-Mart'a kadar hastanelerin doluluk oranı ve sağlık hizmeti sunumu çok artıyor. Bir de üzerine koronavirüs veya başka bir pandemi eklendiğini düşündüğümüzde biz sağlık ekibi olarak hem biraz daha fazla yorulabiliriz, hem hasta doluluk oranı daha fazla olabilir. Birinci handikap bu. İkinci handikap tabii kapalı ortamlara gireceğiz. Hani Eylül ayında biz ilkokulların, ortaokulların, liselerin, üniversitelerin açılma ayı, açılacağı zaman nasıl bir handikap olacak, nasıl önlemler alınacak, hani açıkçası o zaman göreceğiz, öyle bir handikap olacak. Ama bizim deneyimlerimiz çok yüksek. Türkiye olarak çok yüksek. Krizle mücadele etmeyi biliyoruz. Yani ikinci bir dalgada çok daha rahat hareket edebiliriz. Onu söyleyeyim, böyle bir avantajı da var. Elimizde ciddi ilaçlar var. Aşı belki yetişir veya yetişmez ama elimizdeki ilaçlar ve Türkiye'deki sağlık personelinin deneyimi bunu aşabilecek güçte olduğumuzu söyleyeyim.